Yapacağım.
Yapamıyorum ama. Ya yapamıyorum.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Bugün yanımızda Beren var.
Oh, başladı. Evet ben Oo. Başlıyor, başlıyor. Ben, ben de bu başlıyor.
Şu an
<gasps> Süper kurul.
birazcık zor. Eğer aynı bölüm gelirse yok. Ne, bir dakika bir dakika.
Videoya mı başladım?
Sen benim yanımda mıydın? Yok değilsin. Ee, yok ben. Neden atıyorsun sen ya?
Ya! Suyun içine atladım ya.
E sen burada mısın? Yok sen. Sen gittin mi? He, sen bu bölümde değilsin. Ya. What? Ben ne ara nooblaştım arkadaşlar?
Ya!
A a a a a a.
Gitmesen aslında.
Ben yüzmeye geçiyorum. Hadi hayırlı olsun.
Ben de yüzmedeyim.
Bak. İki tane bak.
Tamam tamam.
İki tane zıpla.
Tamam tamam biliyorum.
İki tane zıpla.
Tamam.
Oh şöyle ağlama hareketi seçeyim. He.
Ya.
Benim işim zor çünkü. Ve hadi bakalım Demet takalım.
Yapamıyorum ama.
İki tane zıpla onların yanında. Bak iki tane zıpla.
Ya yıklayamıyorum. Bu parkur çok zor.
Ya. İki tane zıplamaya bas. What?
Ya düşüyorum ben hep ama.
Hadi hadi hadi. Hadi sen geçebilirsin. Oo ben yaptım şimdi. Ver bakalım onu. Bak kazandım ya.
Ya.
Şimdi.
Ben de
Aa, bir dakika bir dakika. Yapacağım yapacağım. Bir dakika. Senin telefonunda yok ya, belki o yüzden. Ya oğlum ne zor bir şeysin. Ha tamam. Bölümüne geç. Oo Beren galiba yenebilirsin. Yok. Neyse.
ya, ne yapacağız şimdi?
Şu an bekle.
Bekliyorum.
Sonra ayrıl de.
Nasıl? Böyle bir şey oldu şu an.
Tamam işte ondan sonra alınmaya başlayacağım.
Parkur geliyor. Parkur geliyor bende.
Ayrıl de.
Nasıl ayrıldı?
Kırmızıya bas.
Bastım. Ayrıl dedim. Ne yapacağım ben şimdi?
Şimdi tekrar oynaya basacağım.
Bastım.
Sonra da geri parkura başlayacağım.
Aynı parkurdan başlayacağım.
Yok. Belki aynı olabilir.
Basıyorum buna.
Tam bas.
Bastım.
Bazıları deneme diye aynı gelebiliyor. Haberin olsun.
Tamam.
Ee, hadi hadi gel gel.
Umarım oyunu gelmez. Oyunu gelme.
Gel. Dur dur.
Oyunu gelme. Oyunu gelme.
Oş.
Yok geçti.
Aynı gele. Hadi Cerenimo. Ay son anda son anda.
Zıplama oyunu çıktı.
Hayır. Tutmadım.
Bu oyun çıktı bana.
Oh be. Seni kazandırabilirim eğer geçersen. Hadi hadi. Ah be. Ah. Ver geçeyim.
Ya geç.
Ver. Seni bu sefer kazandıracağım.
Aa, yeter. Şöyle. Hayır hayır hayır. Hayır. Niye iki tane basıyorum? Bir dakika bir dakika. Şimdi şöyle git. Böyle git. Şuna git. Sonra ee, şuna yürü yürü yürü. Şöyle arkadan dolaş dolaş. Tamam tamam.
Ben artık öğrenim, öğrendim galiba.
Zaten çok ilerledim.
Ya öldüm. Hı, nereden gideceğim artık ben buldum. Ya.
Tamam Beren düz git. Tamam. Hadi. Yaparsın. Yaparsın. Ve ve
Ya sen ya. Ya ben bu oyunu oynamam ya.
mister C P, mister C P. Hayır mister C P.
Oyuncak getirdim.
Tamam.
Boşuna getirmişim ben. Herhalde oyuncak.
Burası çok kolay. Düz git sonra kazan. Hayır ya. Ya.
Heh, kazandım.
Ayıp ama ya.
Ya böyle niye, niye saçma geliyorlar?
Hayır ya. Dünya en zor bölümü geldi ya. Ya ayıp mister Beast.
mister Beast mi dedin?
mister Beast.
Mister Ya, mister Beast mi? Ben mister Beast biliyorum da.
Ah, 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 ah.
Ben de kazandım.
Allah Allah.
Bak ben de kazandım galiba.
Tamam sekiz kişiden mi? Hadi hadi.
Üç kişi.
Üç kişi mi kaldınız?
Üç kişi böyle.
Nasıl?
Evet. Üç kişi kaldı.
Ya bari mister Beast seni pis yapacağım ben. Videolarını. Seni sileceğim, sen bekle. Hayır ya. Çok kızıyorum bu bölüme. Ya kızdım bölümde olursa. Ya. Ya. Ha şimdi, şimdi, şimdi. Şuraya geç. Tamam. Uf be. Top seni. Seni dünya.
İlk başta öldüm. Ama çok iyi gidiyorum.
Ben dünyanın.
Bence bunu da kazanacağım.
Sen bunu. Sen şu an benim yaptığımda yenilirsin çünkü çok zor. Ben bile yeniliyorum yani. Benden yardım isteme. Tamam mı?
Tamam.
Ama yenmeye çalış.
Tam çalışıyorum şu an.
Şimdi hadi. Hayır, benim bölümde benim.
Ya.
Hay.
Yukarıda neler beni buldu.
Eh, oh, şükür, şükür. Ama
Ya.
heh, Şöyle. Ah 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 be. Ya.
Allah'tan burada buralarda demir var.
Ay şükür. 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 Hayır hayır hayır. Hocam ben bunu saymıyorum. Saymıyorum. Saymıyorum.
Ya geri gittim. Ama kazanıyordum.
Saymıyorum. Geçeyim mi?
Hayır, geçmene gerek yok. Ben yaparım.
Ben bunu saymıyorum ya.
Ya.
Öf, öf. Bayağı bir ilerlemişsin.
Ya ben niye düşüyorum sen? Ya ben yap.
Bak izle, izle.
Ya ama ben bak bundan sonrasını ben yaparım, tamam mı? Kartanlar gitsin, ben yaparım.
Bir dakika. Sana
Buraya da geç, ben yaparım.
şimdi bir, iki, üç. Hadi. Ona değmeden, değmeden geçmeye çalış. İki tane zıpla. Ay çok zor ya. Ya arkadaşlar hep kazanırdım. Neden unutmuştum artık bilmiyorum.
Hadi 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 hadi. Ben de kazandım.
Oo.
Ben de kazandım.
Tamam ben artık yarışmaya geçeceğim. Birazcık efekt almam gerek.
Ben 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 de mi yarışmaya geçeceğim?
Hayır, sen istersen oynamaya devam et, istersen birazcık efekt. Evet.
E tamam, şimdi ne oluyor? Ne oldu şimdi?
Hmm. Lan, lan. Oyunun kastı galiba. He, oyunun kasmış. Bu kadar süre beklemen gerek. Beni izleyebilirsin o zamana kadar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Evet, çok heyecanlıyım.
Ah.
Benim videom gözükmezse öyle neyse.
Yarışmalarda inanılmaz.
Aslanım şu an gemi oyunu gibi bir şey oynuyor ama ben bilmiyorum.
Yok yok. Ah, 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 ah.
Aa, sayı oyunu gibi bir şeymiş.
Seni döveceğim ben, sen bekle.
Ama benimki hala süre...
Dan dara dan.
Benimki sürekli dolu.
Bunlar neden ölüyor?
Kardeş misiniz?
Yok arkadaşız.
Aslanınki süre sürekli döndü.
Oğlum ne ara kazandım ben?
Benimki sürekli dönüyor da bitti sürekli.
Bir dakika.
<gasps> Çok zor geldi arkadaşlar.
Yok çok kolay.
Bitti. Çok zor.
Hadi siz düşün var ya, size iki, iki tane PlayStation olacak.
Hadi.
Ama bak bir de oradan giriyor.
Aşkım az seni şöyle alayım, şu ekmek kırıntılarını alayım.
Tamam. Başka? Şöyle. Hadi hadi hadi.
Seni de.
Ah. Hoppa. Arkada kalın öyle. Hay.
Oo, biz ikimiz kaldık ya. İnanamıyorum ya. Ay bu kişi çok zor. Nope. Oğlum çok.
Ya ben niye? Aa, kolay bir yöntem buldum.
Öyle gitmem gerekiyor zaten. Hayır, hayır. Ah be. Efekti o mu? Oğlum efekti verin. Ha efekti verdi tamam. Bir. Hazır.
Ya ben niye ölüyorum?
İki ol, iki ol, iki. Ha? Hadi.
Ya ölme ya. Çok iyi gidiyorsun.
Aa, oğlum ya.
Ya ben zıplamasaydım keşke.
Oğlum seni döveceğim lan. Sen bittin.
Sen de bittin karakter. Oh, geliyorum. Yanıyor, yan, yanarken öldüm.
Oh, oh, ay.
Ya.
Bu ölmezse ben bittim. Ya öl ya, öl.
Ya geçtim yaşa.
Ölürsen sana.
Yaşa sen karakter ya.
Hayır, hayır. Ah, ah, ah.
Ya buranın böyle olduğunu
Hayır, hayır. Ölüyordum, ölüyordum. Ah, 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 ah.
bilmiyorum. Ya zıplasaydım.
Çok hızlı zıpladım. Hayır, en zoru geldi. Heh. Tamam.
Ya zıplamam.
Oo, kır, kır, kır.
Zıplamayacaktım.
Ha, tamam, kır, kır, kır. Ah, harika.
Ya gitme. Bir de burası zor.
Oo, bu adam çok nooblaşacak birazdan.
Ya ben bunu yapamıyorum.
Çok kolaylaşıyor.
Kaybedeceğim kesin.
Yok. Ah. Eh. Ah.
Ya ben niye böyle ölüyorum?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Ya kırmızı.
Ah.
Ya hadi ya.
Ah. Ya hadi lan. Ha, ha. Hayır, hayır.
Kız kazandı.
Yes, yes, yes.
Kız kazandı ya.
Son anda kazandım ya.
Kaybettim.
Senin için yıldızı alayım istersen.
Al bence.
Yarışmaya katılayım mı? Senin için yıldızı alayım mı?
Al bence. Çünkü kıza çok kızgınım.
Tamam.
Video hala devam ediyor mu?
Devam ediyor. Kaç dakika olmuş? on bir. Hayır, gel, gel.
Arkadaşlar şu an ben oynayamadığım için aslında benim yerim oynuyor. Ve şu an ben oyuncak getirdiğim için oyuncaklardan oynamaya devam etmeye çalışıyorum.
Ee, şimdi şöyle
Kızın oynamaya çalışıyorum biliyorum ama hangisini oynayayım?
maalesef oyna diyeceğim arkadaşlar.
Ben oynayacağım.
Ben yaparım ben. Sen kupa kazandıracağım şimdi. Bekle. Kupa kazandıracağım ya. Bir tane kupon olacak şimdi. Tamam git öleyim. Arkadaşlar ölmem direkt. Sonra başka kişileri izleyin.
Evet arkadaşlar.
Bu eşekliği tanıyordum.
Ben Aslan'ınkini oynayacağım.
Oo bunlar. Hayır bir dakika. Şimdi bak. Burada kalsın. Sen beni izleyebilirsin. Sonra öğren bak.
Evet.
Hareketlerimi ko kopya çek. Kopyadan sonra öğren. Güzel.
Tamam arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Bugün Aslan bir kerelik öldü.
Yo. Bir dakika. O zıpla. Ah, ah, ah.
Aslan'ın kıyafeti gitmiş.
Güzel tabii. Şu an başka kişileri izletiyorum onlara. Hayır. Ah. Hayır ya. Ah.
Evet öyle yapıyorsun. Ama birkaç saat sonra gideceğimizi biliyorsun değil mi?
Ah. Yazar geldi. Hayır, hayır. Ortada kal.
Arkadaşlar birkaç saat sonra videomuz kapanacak.
Ortada kal. Ortada. Neden? Gidiyor muyuz?
Gitmek üzereyiz çünkü annemin işi bitmek üzere.
Aa! Hayır. Ah! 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 Ah!
Şu an parkurumuz zorlaşıyor.
Ya zorlaşmaz. Benim için hiçbir şey zor değil ya.
Ben seninkini oynayacağım. Aa, senin karakterin yoktu değil mi?
Aa. Evet. Ah, ah. Ah. Ay. Ah.
Evet arkadaşlar.
Öldüm sandım. Başka birisi ölmüş. Bak Beren. Bunu yenersem var ya kupayı kazanıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
İnşallah ölmem.
Evet arkadaşlar. Hmm.
Ah. Ah. Seni döveceğim oğlum ben. K A K A. Oy son anda. Son anda takılıyordum.
Arkadaşlar bunu taklit.
Aa.
Aslan gitmek üzereyiz.
Merhaba.
Gidiyoruz şimdi.
Tamam tamam. Tamam yapacağım yapacağım. Bekle. Ben de şöyle düzgün bir karakter seçeyim.
Çanta.
Aha. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Seni pis yapacağım ben. Şimdi. Oğlum yeter ki oraya ya. Aha. Eh. Oh be. Adam olacaksın karakter.
Niye bir top diyorum anne?
Evet yendim.
Gitmiyoruz.
Bak bu yıldızı sen kazandın. Sana senin için aldım.
Yaşasın.
Senin için yıldızı aldım Beren. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun.